Merhabalar dostlar, Grand RP'den karşınızdayım. Bugün Sevgililer Günü mektubu açacağız arkadaşlar. Sevgililer Günü'nün hediyelerine bakacağız yani. 7 GC bakın bir tanesi. Bunu hep tek tek mi almak gerekiyor acaba, bakayım bir. Tamam, istediğimiz kadar alabiliyoruz. Şöyle göstereyim size hemen hediyeleri. Neler var? Sevgililer Günü 2025, yani yeni güncellemenin arkadaşlar gelen eşyaları. Bugün şu arabalardan bir tanesini çıkartmaya çalışacağız. İnşallah çıkar. Burada BMW var, Lamborghini var, efsane arabalar var. Bunların haricinde de çantalar var. Çantalar değerli olabilir. Kıyafetler, botlar falan var. Bunlardan da inşallah içine neon falan olan vardır. Tam 400 GC harcayacağım. Yani arkadaşlar bundan tamı tamına tam 57 kere rulet çevireceğim arkadaşlar burada. 57 kere çevireceğiz ve inşallah güzel bir eşya gelecek. Şimdi ekranda da görüyorsunuz zaten. Bizim ailemize gelirseniz bu GTA 5 dünyanın en roleplay sunucusu Grand Roleplay'de benim linkimden kayıt olup aileme gelirseniz ekranda görmüş olduğunuz gibi her hafta ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar ekstradan. Şimdi bu videonun başında haftanın GC kazananlarını açıklayacağım. 500'er bin dolarda para vereceğim 3 kişiye. Bakalım haftanın kazananları kimler? Görelim, çekilişimizi yapalım. Grand RP avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English 1 seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand RP'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server 1'i seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine DNZ yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelenler her hafta 175 GC ve 1,5 milyon dolarlık çekilişe katılıyor. Çok fazla oyuncumuz oldu arkadaşlar. 20 saat ve üzeri oynayan, bakın burada listeyi görüyorsunuz. Aşağı doğru da inmeye devam ediyor. Çok fazla oyuncu var artık çekilişe katılmaya kazanan. Evet, başlattım. İlk 4 kişi GC kazanacak. 50 GC kazanan kardeşimiz Hunt Kara. Tebrik ediyoruz. İkinci kazan Brownie Fedorov 50 GC kazan, tebrikler. Ve Ati Tufort 50 GC kazan, tebrikler. Eyüp Demirov 25 GC kazandı. 500 bin dolar kazananları görüyoruz. Tom Grandi 500 bin dolar. Komutan Hunza 500 bin dolar. Ve Mr. Ferrari de 500 bin dolar kazandı. Daha önce hiç kazanmayan kardeşlerimiz kazandı galiba bu sefer. Çok da kişi olduğu için, o yüzden çok sevinçliyim. Bu arada bu kazanan kardeşlerimizin ailemizde olup olmadığını da şimdi kontrol edeceğim arkadaşlar. Yoksa sonra sıkıntı oluyor. Ben ödülü verene kadar aileden çıkıyor. Aileden çıkarsanız ödül alamazsınız bakın. Ailede kalmanız gerekiyor. Yani aileden çıktığınız an ödülünüz iptal olur. Onu söyleyeyim. İlk kişiyi kontrol edelim. Hunt Kara. Bu arada Hunt Kara'nın ID'si yanlış yazılmış. Bakın 408 397 Hunt Kara'nın ID'si. Bunu düzeltelim. Bana yollayan Kayra'ydı bunu. Kayra, dikkat et lütfen bana ID'leri yollarken. Evet, diğeri de ailede. Brownie Fedorov bu da ailede. Ati Tufortu da ailede arkadaşlar, sıkıntı yok. Evet, Eyüp Demirov da ailede, tebrik ediyoruz. Para kazananlara bakalım. Evet, Tom Grandi de ailede. Komutan Hunza da ailede. Evet, Mr. Ferrari de ailede. Tüm kazananlar ailedeymiş. Güzel. Paralarınızı hemen dağıtayım.
360 578 500 bin dolar. Hayırlı olsun kardeşim. Evet, diğer kardeşimize de atalım. 252 719 500 bin dolar. Hayırlı olsun. Ve son ID 449 334. Evet, 500 bin dolar da bu kardeşimize tebrikler. Şimdi arkadaşlar yeni güncelleme ödüllerine geçebiliriz. Bastım M'ye, Happy Valentine's Day'e geldim. 7 Buy dedim. Bundan kaç tane istiyorduk? 56 tane mi? 392 GC değil, dur. 58 miydi? 59 alabiliyor muyum? 406 GC'm var. Lan bir türlü tutturamadım. 57 tane alayım. Evet. 399 GC. 57 adet aldım arkadaşlar. Tam 58 tane bundan var. Valentine 2025. Evet. Başlıyoruz bakalım. Üçlü üçlü mü açsam tekli tekli. Üçlü üçlü açacağım. Bastım. Araba geldi lan. Tek seferde araba geldi vallahi. Helal olsun be. Hangi araba geldi bakalım hemen. Tek seferde arabayı çıkarttık. Bir üç tane daha basayım. Dur bakayım. Oo, kanat geldi. Kanadı takarım abi. Güçlü da. Sanırım çanta bu. Take all yine. Open yine üçlü. Bunlar da take all. Envanterimde yer kalmayacak yalnız. Dur şimdi. Bu kadarını açtık. Kaç gece, kaç tane kaldı şey? 43 tane daha var. Güzel hocam. Şimdi çıkan arabamıza bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah pahalı bir şeydir. Ama özel üretim. Hani bir daha bu araçtan başka hiçbir yerde yok. Sadece buradan çıkmış olacak. O yüzden çok değerli. Oo. Manyaksın dostum. Kalpli matlı böyle melekli arkadaşlar. Pufista, Grotti. Hemen bakalım değerine. 7 milyon dolar. Değeri çok yokmuş ama. Ama bunu aileye koyabilirim. Bu aracı aileye koyacağım arkadaşlar. Yeni güncellemeye özel. 7 milyon lira. Buna sigorta yaptırırım. Videonun en sonu sigorta yaptırıp bunu aileye koyarım. Hızlı bir araba. Güzel bir araba. Hemen şöyle bir bakalım. Yanlış söylüyormuşum. Grotti Pista'ymış arkadaşlar. <laughs> Pista ne ya? Grotti Pista. Tabi zaten Grotti Ferrari demek arkadaşlar. Yani Ferrari Pista çıkmış oldu. Dediğim gibi bu tasarım çok özel. Yani özel üretim bir araç bu. Tamamen o yüzden değerli. Hani başka bir yerde göremeyeceğin sadece ve sadece bu mektuptan çıkan bir araba bu. O yüzden bu araç değerli. Şimdi başka neler kıyafetler falan çıkmış. Video bu arada biraz uzun olabilir. Çünkü bütün çıkan eşyaları deneyeceğim, bakacağım. Ondan sonra başka arabalar çıkabilir. Onlara da bakarız. Sigorta falan yaptıracağız. Şimdi böyle bir kanadımız var. Kanat ufak ama daha büyük olsa daha güzel olurdu. Büyük olsa daha güzel olurdu. Şimdi bunlar satılmıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Transfer edilmek için satılmıyor da aynı zamanda. Artık tipimizi değiştireceğiz bu video özel. Bu ne? Ha, omzumuza geliyormuş. Bu çanta değilmiş abi.
Bu var. Şapka. Peaky Blinders. Bu ne? Aha. Kocaman bir eldivenim oldu. Tam böyle yılbaşı temasında oldu. Bu nasıl? Bu çok kötü. Bazen atacağım ya. Şunu atayım. Bunu da atayım. Zaten satılmıyor. Bir altıda yaradığı yok. <laughs> Bu ne abi? Belki pantolon verir. Şöyle kalsın şimdilik. Açmaya devam. Yine üçlü üçlü açalım. Çünkü çok fazla var elimizde. Yanlış yere girdim. Okey, devam ki. Hadi bakalım. Bir araba daha lütfen. Bir araba daha. Kanat verdi. Şu ikisini almayacağım. Sadece şunu alayım. Boş yere envanter diğer kaplamasın. Abi olmuyor mu? Almaması şansım yok mu? Take away. Bir saniye. Take away deyince almış oldum. İki tane aldım, tamam. Bir de bu. Aa, bu şey daha güzelmiş. Abi at şunu ya. Bu kanat daha güzelmiş bak. Oo, çok güzel gözüküyor lan. Güzel. Biraz böyle takılırım. Tipime bak arkadaş. Bu nasıl bir tip oldu ya. Para hiç vermiyorum. Para vermemesi biraz kötü. Devam abi üçlü açmaya. <clears throat> İki tane kanat ver. Ne yapacağım bu kadar kanadı Allah aşkına? ESC'ye bassam. Niye şey yok? Almama seçeneği yok. Mesela almadım diyelim. ESC'ye basınca almaz mı? Almadım diyelim kanadı. İlla ESC'ye mi basmam lazım her seferinde ya? Sandaleti ne yapacağım abi? Çöp. Oha, oyun bug'a girdi. Aa, saçmalığa bak. Almadığım için ESC'ye bastığım için bug'a girdi arkadaşlar. Şaka gibi. Nasıl halledeceğiz şimdi? <laughs> Bak. Görünmez buton falan var mı burada? Büyük ihtimal vardır ama dur bakayım. Oyuna girişik yapacağız artık. Oyuna girişik yapınca inşallah düzelir. Bakalım. İnşallah düzelmiştir. Evet, düzeldi. Çok şükür. Envanterimize geldim onlar. Envanterimize geldi. Bu kanadın tipi farklıymış ama. Neyse, garaja geri dönelim. Altılı açacağım bu sefer. Hadi bakalım. Altılı açtık. Hepsi çöp. Hepsi çöp. Alacağız mecbur. Bir altılı daha açtım. Yine çöp. Yine hepsi çöp. Bir altılı daha çaktım. Yine çöp. Çöp oldu çöp. Hepsi çöp. Kaç tane kaldı elimde? Envanterim dolu zaten. 19 tane kaldı. Şunu giyelim abi. Şunları atalım. Atacağım hepsini. At, at, at. Bunların hepsini at. Acaba şeyleri satabiliyor muyuz? Geri kalanları açmasam Valentine 2025 lira satılıyor mu acaba? 20 tane var. 200K'ya satarsak 4 milyon para eder. En azından 4 milyonu alalım. Şöyle bir ilan koyalım bakalım.
İlana girelim. Neyse, satmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Aileden kardeşlerimiz almak istediler. 19 tanesini 2 milyon dolar almak isteyen var. 2.2 milyon dolar almak isteyen falan var ama çok para derdimiz olmuyor. Hani 2 milyon dolar için şu an uğraşamayacağım. O yüzden açalım. Heyecan olsun. Teker teker açayım bu sefer. Haydi bakalım. Teker teker açalım, heyecan olsun. Oğlum çok uzun sürüyor böyle de ya. Arabaya geçtik. Niye bu kadar uzun sürüyor ya? Altta var direkt şey de. Animasyon. O da çok hızlı bir anda oluyor. Yok, bundan bir bok çıkmadı. Bundan bir halt olmadı abi. Bundan gömlek verdi. O zaman hızlı hızlı teker teker açalım. <clears throat> Evet. Bastım. Gömlek. Basıyorum. Gözümü kapattım. Don. Bastım. Gömlek. Bastım. Bu ne lan? Bastım. Kazak. Bastım. Kanat. Bastım. Bir şey bastım. Don. Bastım. Gömlek. Bastım. Bot. Bastım. Ananı al. Bastım. Kustun. Yandım. Kaç adet kaldı? 4 tane kaldı arkadaşlar. Yine çöp şeyler çıktı. 14 Şubat tantanası. Son 4 adet. Yine çöpe gidiyor bunlar. Yani inanılmaz zarar ettik bu işten. Bir tek şey çıktı. Bu ne ya? Ha, yine omzumuza geliyormuş. Ya ne yapayım abi? Omuzuma gelen şeyi ben ya. Bakalım şansımızı deneyelim. Son 4 adet kaldı. Gömlek. Sandalet. Gömlek. Ve yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Allah'tan bir tane araba çıkartabildim. Onu da çıkartamasaydık berbat oğlu berbat olacaktı. En azından aileye yaramış olacak araba. Ailemizin bir hızlı arabası daha olmuş olacak. Bunların hiçbirini ben kullanmayacağım için şunları ben bir sallayayım abi çöpe, sonra unuturum çünkü. Envanterimde yer de kalmaz. Don kalsın. Don önemli. Evet, Korkmaz burada. Pickle burada. Ati burada. Berke burada. Furkan burada. Tom Grandi. Evet. Yeni aile arabamız bu dostlar.
Selam abi.
Yeni aile arabamız bu. O kadar 400 geceden çıkan
Ferrari değil mi abi?
Abi selam.
bu çıktı.
Evet, Ferrari.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Ferrari'yi buraya koydum dostlar. Kullanabilirsiniz. Şunun rankını 2 yapayım da oyunu bilmeyenler lütfen kullanmasın.
Abi bu işe Valentine cidden mi çıktı?
Şunun rankını 2 yapalım dostlar.
Berke sus. Ya Berke sus.
Çünkü alan geri getirmiyor. Rankını 2 yaptım. Rankını 2 yaptım arabanın. Arabanın rankını 2 yaptım. Yeni gelenler hani bilmediği için oyun arabayı geri getirmiyor. Biraz az çok oynamış olanlar kullanabilsin arabayı.
Tamamdır abi.
Evet gençler, ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.